Bismillahirrahmanirrahim. Ey merhameti sonsuz Rabbim. Sana yöneliyorum, yalnızca sana yalvarıyorum. Darda kalmış bir kulun olarak gönlümdeki sıkıntılarla huzuruna geldim. Sen ki her şeyi işiten, her şeyi bilen, her kalbe dokunan Rabbimsin. Kalbimde taşıdığım dertleri, ruhumu daraltan bu yükü yalnızca sen bilirsin. Ya Rab, hayatın zorlukları karşısında güçsüz düştüm. Ellerimi açtım, gözyaşlarım yanaklarımı ıslatırken yalnızca senden yardım diliyorum. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, ey rahmeti sonsuz olan Rabbim, beni yalnız bırakma. Herkes sırtını dönse de, her kapı yüzüme kapansa da, benim için daima açık olan kapının senin rahmet kapın olduğunu biliyorum. Ey Rabbim, günahlarım çok, eksiklerim sayısız. Ama rahmetin o kadar büyük ki affına sığınıyorum. Allahümme innaka afuvvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affet. Hatalarımın beni boğmasına izin verme. Kalbimi temizle, içimi huzurla doldur. Ya Allah, çaresizim, dertlerim dağ gibi büyüdü. Umudumu yitirdiğim anlarda yalnızca senin varlığını hatırlıyorum. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnızca ona tevekkül ederim. O büyük arşın Rabbidir. Sana teslim oldum Rabbim. Sıkıntılarımı gider, yollarımı aç. Rabbim, sen darda kalmışların yardımcısı, her acıdan haberdar olansın. Gözyaşlarımı şahit tutuyorum. Ne olur dualarımı boş çevirme. Bana sabır ver, dayanma gücü ver, kalbime bir nebze huzur ver. İçimdeki yükleri kaldıracak sadece sensin. Ey her şeyin sahibi olan Allah! Ve izâ sâileke ibadi anni fe inni karib. Kullarım sana beni sorarsa şüphesiz ki ben onlara yakınım. Senin yakınlığını hissetmek istiyorum. Senden uzaklaşmaktan korkuyorum. Bana rahmetinle dokun, ellerim boş dönmesin. Ya Rabbi, dualarımın her harfine, her nefesine sen şahitsin. Sana olan güvenimi artır, kalbimi huzurla doldur, beni senin rahmetine kavuştur. La tahzen innallâhe meana. Üzülme, şüphesiz ki Allah bizimle beraberdir. Ey Rabbim, yalnızca sana sığınıyorum, sana yöneliyorum. Dualarımı kabul eyle, beni dertlerimden kurtar. Sana sonsuz hamd ve şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ya Mu'in, Ya Selam, Ya Celil.